Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Stat Top 10 serimizde 5. bölüme geldik. Bu bölümde sizlere Special Defansı en yüksek 10 Pokemon'u sunacağız. Daha önce yayınlanan 4 bölümümüzü arkadaşlar sağ üst köşedeki önerilen videolardan izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızda da bulabilirsiniz bu videoları. Sizlerle birlikte stat değerleri en yüksek Pokemon'ları inceliyoruz bildiğiniz üzere ve sıra geldi Special Defansa. Bakalım en yüksek Special Defense hangi Pokemon'lara aitmiş? Öncelikle tabii ki arkadaşlar diğer videolarımızda olduğu gibi bu videomuzda da bahsedeceğim. Bir Pokemon'un 6 tane stat değeri var. Bunlar HP, Atak, Defans, Special Attack, Special Defense ve hız şeklinde sıralanıyor. Bunlar Pokemon'un çeşitli özelliklerini, çeşitli güç dengelerini gösteriyor. Bununla birlikte Special Defense yani özel defans neymiş arkadaşlar? Bunu öğrenelim. Special Defense rakipten gelen fiziksel temas kurmadan yapılan saldırılara karşı koyabilme gücüdür Pokemon'un. Biliyorsunuz geçtiğimiz bölümde Special Attack'ın ne olduğunu anlatmıştım arkadaşlar. Rakiple fiziksel temas kurmadan yapılan saldırılarda. Special Defense da arkadaşlar rakipten böyle bir saldırı geldiğinde buna karşı koyabilme gücüdür. Karşı koyabilme defansıdır. Şimdi arkadaşlar tanımı da öğrendikten sonra gelelim Special Defansı yüksek 10 Pokemon'u sıralamaya. 10 numarayı sunmadan önce arkadaşlar listemize giremeyen ama bahsedilmesi gereken iki Pokemon'dan size söz etmek istiyorum. Bunlar arkadaşlar Cosmoem ve Nihilego olacak. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu Pokemon'ların Special Defense değeri 131 arkadaşlar. Bizim listemiz ise en tabanda 132 ile bitiyor. Yani bunlar 1 puanla kaçırmış oluyor. Bu nedenle bunlardan bahsetmek istedim. Bonus olarak algılayabilirsiniz bunları. Şimdi listemize başlayalım. 10 numara Araquanid. Special Defense değeri 132. Kendisi ilginç görünüşlü, ismi de okuması zor olan bir Pokemon'la karşınızdayız ilk olarak arkadaşlar. 7. nesilde ortaya çıkan böcek su türündeki Araquanid 132 Special Defense'a sahip. Zaten bu Pokemon defansif olarak ortaya çıktı arkadaşlar. Özellikle Water Bubble ability'siyle bu Pokemon çok öne çıktı. Çok da önemli yeteneklerden biri Water Bubble. Bu yetenek hem ateş türü saldırıların etkisini %50 azaltıyor, hem su türü saldırıların etkisini %100 arttırıyor, hem de arkadaşlar burn durumunu engelliyor. Yani çok çok önemli, çok çok güçlü bir yetenek arkadaşlar. Bu Pokemon bu şekilde öne çıkıyor. Araquanid'in arkadaşlar 132 olan Special Defense değeri toplamda en yüksek 399'a çıkıyor ve bu Pokemon listemizde 10 numarada yer alıyor. 9 numara Blissey, Dusknoir, Cryogonal, Mega Gardevoir ve Wishiwashi School Form Special Defense değeri 135. 9. sırada bizleri 5 tane Pokemon karşılıyor arkadaşlar.
Bunların bazıları daha önce ismi geçen Pokemon'lardı. Bazıları da ilk defa gördüğümüz Pokemon'lar. Blissey arkadaşlar HP değeriyle çok öne çıkan bir Pokemon'da hatırlarsanız. Burada da yine Special Defense değeriyle de öne çıktığını gösterdi bize. Dusknoir de yine defansif hayalet Pokemon'lardan biri. 135 gibi bir Special Defense değerine sahip. Cryogonal arkadaşlar buz türündeki Cryogonal 5. nesilden kar tanesi, kar kristali şeklindeki bir Pokemon bu. Diğer stat değerler çok iyi olmasa da Special Defense değeriyle öne çıkan bir Pokemon bu da bu şekilde. Mega Gardevoir yine önemli bir Pokemon'du. Special Attack'ta da yine öne çıkan bir Pokemon'du Mega Evrim olarak. Bu sefer listemizde çok fazla Mega Evrim yok. Onu da söyleyelim burada yeri gelmişken. Mega Gardevoir bu az Mega evrimlerden biri listemizdeki. Psişik Peri türündeki Mega Evrim Mega Gardevoir yine 135 Special Defense değerine sahip. Son olarak da 7. nesilde ortaya çıkan ilginç Pokemon Wishiwashi. Bunun School formu arkadaşlar. Biliyorsunuz hepsi bir araya geldiğinde dev bir Pokemon oluşturuyor. 620 gibi de bir toplam stat değerine ulaşıyor bu. Su türündeki Wishiwashi School formunda yine 135 Special Defense değeri var. Bu Pokemon'ların Special Defense değerleri toplamda 405'e kadar çıkabiliyor arkadaşlar. 8 numara Bastiodon. Special Defense değeri 138. Bastiodon defans listemizde de yine kendisini göstermişti. Bu Pokemon zaten defansçı bir Pokemon olarak tasarlanmış. Special Defense konusunda da yine listemize girebilecek kadar yüksek bir değere sahip arkadaşlar. Kaya çelik türündeki bu Pokemon 4. nesildeki fosil Pokemon'lardan biliyorsunuz. Daha önce de listemizde kendisinden bahsetmiştik. 138 olan Special Defense değeri de toplamda 412'ye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Bastiodon defansif bir Pokemon olarak iki listede de kendisini gösteriyor ve listemizde 8 numarada. 7 numara Mantine ve Kyogre. Special Defense değerleri 140. Listelerde ilk defa karşılaştığımız Pokemon'lardan biri Mantine arkadaşlar. Mantine ikinci nesilde ortaya çıkmış bir Pokemon, su ve uçuş türünde. Mantine zaten Special Defense değeriyle öne çıkan bir Pokemon'du arkadaşlar ve listemizde kendisini gösterdi. Kyogre ise hem defans listesinde hem de Special Defense listesinde kendisini gösteren bir efsane Pokemon. 3. nesildeki efsanelerden su türünde biliyorsunuz. Bu iki Pokemon'un 140 olan Special Defense değeri toplamda en fazla 416'ya kadar çıkabiliyormuş arkadaşlar. Bu iki su Pokemon'u da listemizde 7 numarada yer aldı. 6 numara Toxapex. Special Defense değeri 142. Yine bir defansif Pokemon'la karşınızdayız. Defans listemizde yine ortaya çıkan, kendisini gösteren Toxapex burada da yine kendisini gösteriyor. Zehir su türündeki Toxapex 142 gibi bir Special Defense değerine sahip. 7. nesilde yeni tanıştığımız Pokemon'lardan biri kendisi. Listede çoğunlukla su Pokemon'larının olması da ilginç bir ayrıntı oluyor arkadaşlar.
Toxapex'in Merciless ability'si çok öne çıkıyor arkadaşlar. Rakibi zehirlediği anda bütün vuruşları critical hit vuruyor Toxapex'in. Bu yönüyle de öne çıkıyor. Gerçekten güzel stratejiler oluşturulabilir Toxapex'le defansif yönden. Toxapex'in 142 olan Special Defense değeri toplamda 421'e kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Kendisi de böylece listemizde yer almış oldu. 5 numara Registeel, Probopass, Aegislash, Carbink, Goodra, Diancie ve Mega Latias. Special Defense değerleri 150. 5. sırada büyük bir grup bizi karşılıyor arkadaşlar. Bunlardan tek tek bahsetmek gerekirse İlk olarak Registeel var. Registeel biliyorsunuz 3. nesildeki 3 Regi arkadaşlar. 3 Regi'den biri. 3 Regi zaten defansif Pokemon'lardı arkadaşlar. Hem Regirock hem de Regice defansifti. Registeel de aynı şekilde. Probopass yine defansif yönde öne çıkan kaya çelik türdeki Pokemon. Her ne kadar tip olarak kendisini beğenmesem de defansif olarak buralarda kendisini gösteriyor. Aegislash'ın defans formu arkadaşlar. Tabi yine 150 defans değerine sahip. Biliyorsunuz Aegislash form değiştiriyor ve form değiştirdikten sonra 150 olan defansı atağa dönüşüyor bir anda. Aegislash böyle bir Pokemon, gerçekten güzel bir Pokemon. Bu nedenle listelerde de kendisini çokça göstermiş oldu. Carbink yine 6. nesildeki önemli Pokemon'lardan, Kaya Peri türündeki Pokemon'lardan. Kendisi zaten çok defansif bir Pokemon'du. 150 defans değerinden sonra 150 special defans değeri var. Goodra ilk defa görüyoruz bu listelerde arkadaşlar. Goodra zaten special defans değeriyle öne çıkan bir Pokemon'du. Dragon türündeki savaşlarda da bu yönde gerçekten kullanışlı oluyor. Bir duvar olarak kullanılabiliyor. Diancie'nin arkadaşlar yine bu listelerde çokça yer aldığını gördük. Defansif listelerde özellikle yer almıştı kendisi. 6. nesildeki Peri Kaya türündeki efsane Pokemon. Ve son olarak da Mega Latias arkadaşlar. Mega Latias da Special Defense olarak öne çıkıyormuş. Galiba Mega Latios da defans olarak öne çıkıyordu. Burada ben geçen bölümde Mega Latios'u anlatırken Latias ve Latios'un mega evriminin ayırt edilemediğini, aynı olduğunu söylemiştim. Bir arkadaşımız hemen beni uyardı. Onu da burada ekleyeyim. Mega Latias'la Mega Latios'un göz rengi farklıymış arkadaşlar. Oradan farkı anlayabiliyormuşuz. Bilgi için de teşekkürler arkadaşımıza. 150 olan bu Pokemon'ların Special Defense değerleri de toplamda 438'e kadar çıkabiliyormuş arkadaşlar. 4 numara Lugia, Ho-Oh ve Florges. Special Defense değerleri 154. 4 numarada bizi ikinci nesildeki maskot iki efsane karşılıyor arkadaşlar. Lugia ve Ho-Oh. İkisi de 154 Special Defense değerine sahip. Bu Pokemon'lar gerçekten Special Defense olarak yıkılmaz bir duvar olarak o karşımıza çıkıyor. Lugia psişik uçuş türündeki efsane Pokemon biliyorsunuz. Birçok arkadaş Lugia'yı su türü zannediyor ama Lugia su türü değil. Onu da burada antiparantez belirtelim. Denizlerin koruyucusu olarak ikinci filmde biz kendisini ilk defa görmüştük hatırlarsanız. Gerçekten sevdiğim Pokemon'lardan biri. Ho-Oh ise arkadaşlar zaten Heart Gold serisini oynuyoruz kanalımızda. Heart Gold serisinin maskot efsanesi olarak kendisi Gösteriyor. Ho-Oh da 20. filmde arkadaşlar kendisini gösterecek. Bakalım nasıl olacak, hep beraber bekliyoruz. Ho-Oh da ateş uçuş türünde arkadaşlar. Son olarak da Florges, 6. nesildeki peri türü Pokemon'lardan Florges arkadaşlar. Yine tabii ki Special Defansif olarak öne çıkan bir Pokemon'du. O da kendisini listemizde 4 numarada yazdırmayı başarıyor. 154 Special Defense değeri de toplamda 447'ye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Listemizde yukarı doğru çıktıkça Special Defense değerleri de yükselmeye başlıyor arkadaşlar. 3 numara Deoxys defans formu ve Primal Kyogre Special Defense değeri 160. Deoxys'i zaten dediğim gibi birçok listede göreceğimizi söylemiştim. Hatta hemen hemen her listede karşımıza çıktı kendisi. Deoxys'in defans formu da yine kendisini 3 numarada gösteriyor arkadaşlar. Galiba defans listemizde de kendisi yer alıyordu. Special Defense listemizde de yine kendisi yer alıyor. 3. nesildeki en önemli efsanelerden biri kendisi arkadaşlar. Form değiştirebiliyor. Primal Kyogre ise biliyorsunuz Omega Ruby Alpha Sapphire oyunlarında Primal versiyonları çıkmıştı kendilerinin. Bir nevi mega evrim diyebiliriz. Primal Kyogre da kendisini yine 3. sırada gösteriyor. Zaten Kyogre'ın kendisi de listemizde 7 numarada yer almıştı. Su türündeki Primal Kyogre da 160 gibi bir Special Defense değerine sahip. Bu iki Pokemon'un 160 olan Special Defense değeri de toplamda 460'a kadar çıkabiliyor arkadaşlar. 2 numara Regice. Special Defense değeri 200. Special Defense denilince akla gelen duvarlardan biri Regice arkadaşlar. 200 gibi bir Special Defense değerine sahip. Gerçekten çok çok kuvvetli, çok çok iyi bir defans değerine sahip. Regi'ler içerisinde Special Defense ile öne çıkan bir Pokemon Regice arkadaşlar. Regice yine bu tarz savaşlarda Special atağın önemli olduğu, rakibin Special atak yönünden önemli Pokemon'ların olduğu bir savaşta rakibi gıcık etmek için atabilirsiniz arkadaşlar. Regice'i biz ilk olarak galiba 8. filmde görmüştük. Daha sonra da yine animede kendisini görmüştük. Buz türündeki Regice'ın da 200 olan Special Defense değeri toplamda 548'e kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Regice'dan daha güçlü, daha yüksek bir Special Defense değerine sahip bir Pokemon daha var. O da listemizin bir numarasında arkadaşlar. Sizlerle birlikte Special Defense değeri yüksek olan Pokemon'ları sıraladık arkadaşlar. Biliyorsunuz bu listelerde bonus bulunmuyor. Listemizin bir numarasına geçiyoruz direkt olarak. Special Defense konusunda diğer tüm Pokemon'lardan iyi olan, Special Defense'ı yüksek olan bir Pokemon var. Onu da sizlere sunalım. Listemizin bir numarasında Shuckle bulunuyor arkadaşlar. Special Defense değeri 230. Aynı defans listemizde olduğu gibi Special Defense listemizde de Shuckle öne çıkıyor arkadaşlar. 230 gibi bir Special Defense değerine sahip. Henüz bu Special Defense değerini geçen bir Pokemon ortaya çıkmadı arkadaşlar. Shuckle zaten dediğim gibi özel olarak yapılmış bir Pokemon ikinci nesilde. Defans ve Special Defense değerleri çok yüksekken Diğer stat değerleri çok düşük olan bir Pokemon. Ama Shuckle'ı savaşlarda ilginç şekilde kullananları gördük arkadaşlar. O yüzden çok böyle başa bela bir Pokemon olabilir kendisi. 230 olan Special Defense değeri en fazla 614'e kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Bu da inanılmaz bir rakam gerçekten. Böcek kaya türündeki Shuckle'da iki listemizde de liderliği kazanarak gerçekten ilginç bir yer edinmiş oluyor. Böylelikle arkadaşlar Top 10 Special Defense listemizi tamamlıyoruz. Sizlerle birlikte Stat Top 10 listelerimize devam ediyoruz arkadaşlar. 5 bölümü geride bıraktık. 6. bölümde tabii ki bize hangi stat değeri karşılayacak? Hız arkadaşlar. Hız değeri, hızı en yüksek olan 10 Pokemon'u sizler için gelecek bölümde sıralayacağım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Tabii ki bu Pokemon'lar hakkında yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle.
To be a master, Pokemon Master, I will be writing a brand new chapter. Pokemon Go!